Arabalara ya. Geç hadi geç. Hızlı geçin ya.
Ya Rabbel Alemin, şu anda bu odamıza ayrılan aracı hayırlı eyle ya Rabbi. Kazadan beladan muhafaza buyur ya Rabbi. Esnaflarımızın ticaretlerini hayırlı eyle ya Rabbi. Yöneticilerimiz kolaylık ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sana hamd ediyor, şükür ediyor, sana şükürler olsun ya Rabbi. Bu günlerimize sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Şu kesilen kurbanı da en güzel bir şekilde kabul eyle ya Rabbi. Bütün kardeşlerimizin niyetlerini kabul ve makbul eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Öncelikle bugünkü bizim mutlu günümüzde basın mensupları olarak yalnız bırakmadığınız için ayrıca hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada Odalar Birliği Başkanımız Sayın Hacı Eyüp Güler de bugünkü bizim büyüğümüz olarak her zamanki gibi yanımızda. Bu da bizim mutluluğumuzu ilk defa böyle bir 1956 yılında kurulan bir odamızın böyle bir güzel günde, mübarek günde böyle bir aracı almaya Cenab-ı Allah bizlere nasip etti. İnşallah diğer oda başkanlığı arkadaşlarımızla aynı şekilde aynı mutluluğu onların içinde paylaşırız inşallah. Öncelikle Eyüp Başkanım ve Odalar Birliği'nde diğer yönetimdeki arkadaşlarımız olsun. Bafra'daki oda başkanlarımıza sizin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum bunlara da.
Bunu birlik, oda adına aldınız.
Oda olarak aldık. Evet.
Oda adına aldınız.
Evet.
Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet. Samsun Esnaf Odalar Birliği Başkanı Sayın Hacı Eyüp Güler'le birlikteyiz. Efendim hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Madeni Sanatkarlar Odamızın ve üyelerine Bafra'mıza aracımızın hayırlı olmasını diliyorum. Biliyorsunuz bizdeki araçlarda resmi araçlar gibi her türlü sıkıntıda herkesin emrinde olan araçlardır. Onun için Madeni Sanatkarlar Odası Başkanımız Hurşit Tulum ve yönetimini tebrik ediyorum. Ekonominin sıkıntılı olduğu bu dönemde böyle bir odamızın başarılı olduğunu göstermiştir. Bafra Madeni Sanatkarlar Odası Başkanımız ve yönetimi her türlü çalışmalarında başarılı olduklarını her zaman ortaya koymuşlardır. Maddi ve manevi açıdan da her türlü herkesin yanında olduğunu da göstermişlerdir. Faaliyetlerini eksik etmiyorlar. Ramazanlarda her türlü etkinliklerini yapıyorlar. Her zaman üyelerinin yanında olduğunu gösteriyorlar ve şu sıkıntılı ortamda da maddi açıdan da güçlü olduklarını göstergesidir bu. Kendilerine tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet başkanım, geçtiğimiz günlerde Samsun Esnaf Odalar Birliği'nin toplantı salonunda bir istişare toplantısı yaptınız.
Evet.
70 oda birlik beraberlik içerisinde bir güç kuvvet gösterdiniz. Sıkıntıları anlattınız. Bir gelişme var mı o konuda?
Hayır, şu anda sıkıntılar belli. En büyük sıkıntımız, yani esnaf teşkilatının içinde en büyük sıkıntı şu anda kahveci esnafının sıkıntısıdır. Peşine de servisçiler sıkıntısı vardır. Kahveciler 8 aydır kiralarını kendi ceplerinden ödüyorlar iş yapmadan. İşçilerinin paralarını kendi cebinden ödüyorlar. Ama sabır diyorlar. Fakat bunun karşılığında bu kahveci esnafına ne verilecek, ne yapılacak veya ne zaman yapılacak o da belirsiz. Bu belirsizlik korkutuyor bizi. Yetkililerin çıkıp da şu gün, şu tarihte, şu saatte bir şey yapacağız diye bekliyoruz ki mutlu bir haber. Ama o olmaması bize acı içinde kıvrandırıyor ve halen kahveci esnafı kendi cebinden olduğu o da varsa bekliyor. Bakalım ne olacak.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam. Tamam.